Değerli hemşerilerim, salgın nedeniyle çok zor günlerden geçiyoruz. iki bin yirmi bir yılı merkezi bütçe görüşmelerinde bana ulaşan yardım talepleri ve iddialar üzerine bundan dört gün önce Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Sayın Zehra Zümrüt Selçuk'a Kastamonu Huzurevi'nde Covid on dokuz testi pozitif çıkan ve Covid on dokuz nedeniyle yaşlı ve bakıma muhtaç kişiler ile personelden hayatını kaybeden olup olmadığını sormuştum. Sayın Bakan bu sorumuzu yanıtsız bırakmış, şu ana kadar da yazılı bir cevap vermemiştir. Ancak geçen bu süreçte gerek sağlık, gerek kurum çalışanlarımızdan ve yaşlı yakınlarımızdan aldığımız telefonlar Kastamonu Huzurevi'ndeki durumun endişe verici boyutlara ulaştığını gösteriyor. Ayrıca bu durum bütçedeki sunumunda huzur evlerinde her türlü tedbiri aldıklarını söyleyen bakanın huzur evlerinde yaşanan durumdan bir haber olduğunu gösteriyor. Buradan bakana sormak istiyorum. Huzurevi sakinlerinin solunumsal semptomları günlük olarak sorgulanmış, düzenli olarak kayıt altına alınmış mıdır? Hastaneye muayeneye götürülenlerin araç bakım merkezi kapatıldığı için karantina uygulanmadan huzur evine geri alındığı doğru mudur? Huzur evimizde geçtiğimiz hafta Cuma günü yapılan yüz on bir testten seksen sekizinin pozitif çıktığı doğru mudur? dört yaşlı ve bakıma muhtaç vatandaşımızın hayatını kaybettiği, on altısı yaşlı ve bakıma muhtaç, yirmi dokuzu ise personel olmak üzere kırk beş vatandaşımızın yurtlarda tedavi altında olduğu doğru mudur? Testleri pozitif çıktığı halde halen çalışmaya devam eden personel var mıdır? Sağlık Bakanlığı'nın vaka sayılarını gizlemesinin ülkemizi acı bir tabloyla baş başa bıraktığını deneyimlediğimiz bu günlerde Kastamonu Huzurevi'ndeki gerçeği gizlemenin hiçbirimize faydası olmadığı açıktır. Yaşlılarımız ve canlarımızın hayatı bizim için değerlidir. Konunun kamuoyuna yansıtılmaması için hem kurum hem de sağlık çalışanlarına baskı yapmak yerine sorumlu sahiplerini gereken tedbirleri bir an önce almaya, konuyla ilgili kamuoyunu aydınlatmaya davet ediyorum.